Mesela biz bugün yumurta hakkında birçok fayda biliyoruz. İşte kalsiyum deposudur, işte kemiklere faydası vardır, işte o vardır, bu vardır, şu vardır diyoruz değil mi? Bak bunların hepsi bir nedir? Semere, yani meyvedir. Yani sen bu yumurtayı yersen bak böyle bir faydası var. Şimdi esbaba bakıyorsun, tavuk. Tavuk yani. Ne versen yiyor. Acayip bir öğütücü bir hayvan yani. Böyle ufak bir köyde bir yer vardı. Babada da birkaç tane tavuk almış o zaman. Böyle atıyorsun, kavuğunun kabuğunu atıyorsun, komple götürüyor. Salatalık atıyorsun, komple götürüyor. Kireç yiyor. Ya ne atarsan böyle acayip bir mahluk yani. Pirana gibi bitiriyor, götürüyor. Sonra bakıyorsun o hayvan bir yumurta yapıyor. Yumurtaya bakıyorsan, yani gezen tavuk mudur fiyatından hariç bir bakış tarzıyla bakıyorsan, şu anda mesela biz gene fiyatına bakıyoruz. Bu ne ya diyorsun, bak şimdi. Altı üstü yumurta diyorsun. Hakarete bak. Altı üstü yumurta yani basit bir şey. Ya yumurtanın farkındalığını yakalamamız için illa sağlam bir zam yememiz lazım. Zam yiyince biz gene yumurtanın hakikatini anlamıyoruz. Gene yumurtanın kışırında kalıyoruz, fiyatına takılıyor. Güzel bir pazar kahvaltısına kalktınız değil mi? Kutsal pazar kahvaltısı. Oturdunuz, hanım da böyle yumurtayı kaynatmış. Aldın şimdi yumurtayı soymaya başlıyorsun. Aklına birden ayet gelecek de okuyacağız biraz sonra. Fenzur, nazar et dedin. Yumurtaya bakmaya başladın. Sonra kırmaya başladın böyle. Çıt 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 o yumurta, affedersiniz, tavuğun böyle arkasından çıkarken kabuk olarak çıkmaz. Zar olarak çıkar. Havayla temas ettiği anda kabuklaşmaya başlar. Tamam mı? Sonra kırarsınız yumurtayı böyle tek tek. Sonra o yumurtanın böyle alt tarafında bir boşluk vardır. Orası mesela yumurta kırma oyunu oynarken ne yaparız biz? Sivri kısmıyla vururuz. Alt tarafıyla vurursunuz yenilirsiniz sürekli. Çünkü altı boştur. Neden boştur? 14 günlük hava vardır orada. Yani piliç o tavuk kuluçkaya yattığında civciv oradan ana rahmindeki gibi havayı çeker. 14 gün veyahut da 20 gün ortalama bir süresi vardır onun. Sonra oradaki hava bitince civciv ne yapar? Havasız kalır. Havasız kalınca böyle birdenbire kafayı sallamaya başlar. Havasız kalınca yumurtayı kırar ve civciv olarak dünyaya gelir. O boşluk gelişi güzel bırakılmamıştır. Yani o yumurta alt üstü dediğin yumurta muhteşem bir mucizedir. Mucize görmedim diyen adam yumurta yememiştir. Biz mucize ne anlıyoruz mesela? Mucize deyince böyle böyle harikulade böyle bir şey olacak, tamam mı? Ama nice mucizeler vardı ki insan da üzerinden basıp gider bile farkında olmaz. İşte her sabah ondan sonra yediğimiz çift sarılı mı, gezen mi, oturan mı, düşünen mi, tavuk mu diye baktığımız o yaratılış aslında başlı başına bir mucizedir.